Evet arkadaşlar, şimdi onuncu sınıf dalgalar konusundaki soru çözümümüze kaldığımız yerden devam edelim. Sabit frekanslı bir dalga kaynağının dalga leğeninde oluşturduğu dalga tepelerinin görünümü şekildeki gibidir. Buna göre dalga leğeninin K, L ve M bölgelerindeki su derinlikleri H K, H L ve H M arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar biraz önceki soruda da ne demiştik? Derinlik arttıkça dalga boyu artardı. O zaman burada dalga boyunun hangi aralıkta fazla olduğuna bakacağız. K, L ve M bölgelerine bakacak olursam K'daki dalga boyunun L'den ve M'den büyük olduğunu umarım hep beraber görüyoruzdur. O zaman dalga boyu büyük ise K'nın derinliği L'den ve M'den ne olacaktır arkadaşlar? Fazla olacaktır. Derinliği H ile göstermiş. O zaman H K büyüktür. L ile M'ye bakacak olursam L'nin dalga boyunun M'nin dalga boyundan büyük olduğunu görüyoruz. Dalga boyu büyük ise o zaman derinlikte ne olacaktır? Fazla olacaktır. H L o da büyüktür arkadaşlar. H M yani K büyüktür L'den, L de büyüktür M'den. Cevaplara bakacak olursak arkadaşlar cevabımız Ceyhan olarak gözükür. Neye dikkat ediyorum? Dalga boyu büyük olanın derinliği fazla olacak arkadaşlar. Ona göre sıralamayı yapıyoruz. Soruların içinde en uzun olan sorumuz sanırım bu arkadaşlar. Berk ile Anıl parkta top oynarken topları ulaşamayacakları bir su birikintisine düşüyor. Berk elimdeki topu, e, sopayla su üzerine vurarak dalgalar oluşturursa top karşı tarafa ulaşır diye düşünmüş arkadaşlar. Anıl elindeki taşı topa atarsam top karşıya ulaşır diye düşünmüş. Buna göre diyor üç tane öncül vermiş, ifadelerinden hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Şimdi Berk'in düşüncesi doğrudur. Su yüzeyinde oluşan dalgalar topu karşı kıyıya sürükler. Şimdi arkadaşlar Berk'e bakacak olursam sopayla su üzerine vuruyor. Biz dalgalarda ne demiştik? Acaba şu işareti yapsam aklımıza gelir mi? Dalgalarda arkadaşlar ne yayılıyordu? Enerji, ortam değil. O yüzden top Berk'in düşüncesinde doğru olmayacak. Yani top Berk'in düşüncesine göre karşı tarafa ulaşmaz arkadaşlar. Neden?
Ortam değil, enerji. İkiye bakalım. Anıl'ın düşüncesi doğrudur. Çünkü topa verilen itme ona bir hız kazandırır. Evet, çünkü Anıl kime ne atıyor? Taşı topa atıyor. O yüzden Anıl'ın düşüncesi doğru arkadaşlar. Üçe bakalım. Berk'in oluşturduğu dalgalarda her nokta olduğu yerde yukarı aşağı hareket eder ve ilerleyemez. Doğru arkadaşlar, dediğimiz gibi demin de açıklamasını yaptık. Enerji ilerliyordu. Cevap iki ve üç arkadaşlar, Edirne. Kesinlikle şuradakine düşmeyin. Aklınıza gelsin. Tabi derste olmayanlar o hafta diyecek ki hoca o eliyle ne yapıyor? Hoca ne anlattı? Devam edelim. Yukarıdaki boşluklar uygun kelimelerle doldurulunca hangisi açıkta kalır? Bir tam dalga oluşması için geçen süreye ne deniyordu arkadaşlar? Periyot. O zaman birinci boşluğum kim olacak? Periyot. Bir saniyede üretilen dalga sayısına ne diyorduk arkadaşlar? Frekans. Nokta nokta frekans birimidir. Bu saniye üzeri eksi bir ya da hertz idir arkadaşlar. Şıklarda hertz var. O zaman biz de hertz'i yazalım. Ardışık iki dalga çukuru ya da iki dalga tepesi arasındaki uzaklık. Kimdi bu arkadaşlar? Dalga boyu idi. Şıklara bakacak olursak dalga boyu var, hertz var, frekans var, periyot var fakat genlik yok. Genliğin tanımını da bizler yapalım arkadaşlar. Genlik dediğimiz şey neydi? Denge noktasına olan maksimum uzunluktu. Şimdi ne demiş? Yukarıdaki kavram haritasında kutucuktaki bilim, e, bilgileri doğru ise D, yanlış ise Y takip edilirse hangi çıkıştan çıkılır demiş. Giriş bölümüne bakalım. Titreşimin dalga hareketine dönüşmesi için ortamda yayılması gerekir. Evet arkadaşlar. Yine bunu dalgalarda örneklenme verirken ne demiştik? Titreşimler ne yapıyordu? E, dalgaya dönüşmesi için moleküller aracılığıyla taşınması, yayılması gerekiyordu. Doğru. Birim zamandaki dalga sayısı artarsa periyot artar. Şimdi arkadaşlar birim zamandaki dalga sayısı kim? Frekans. E, frekans artarsa periyot artar mı azalır mı ona bakalım. Frekansla periyot arasındaki ilişki neydi? İkisinin çarpımı bire eşitti arkadaşlar. O zaman Frekans artarsa periyodun arkadaşlar azalması gerekir. Bu eşitliği sağlamak için. O zaman bunun cevabı ne olacak? Yanlış. Kaçıncı çıkışa sahibim? üç arkadaşlar. Cevabım Ceyhan. Tabii eğer sen bu eşitliği unutursan buradaki de ya o artıyorsa bu da artar deyip doğruya gidebilirsin. Ama doğruya gittiğinde şuna bakalım. Periyot artarsa frekans azalır. Bu ikisinin çelişkili olduğunu düşünüp aklına gelip tekrar bu çıkışa da ulaşmayı akıl edebilirsin. Önemli olan vakit, vakit nakittir. O yüzden çelişkilere düşmeyelim. Esnek bir ortamda oluşturulan periyodik dalganın X Y düzlemindeki hareketi şekildeki gibidir. Şekil üzerindeki A, B ve C uzunlukları ile ilgili doğru eşleştirme yapılırsa oluşan örüntü aşağıdakilerden hangisi gibi olur demiş arkadaşlar. Denge noktasına olan maksimum uzaklık kimdi arkadaşlar? Genlik idi. O zaman A dediğim genlik. Ardışık iki tepe arasındaki uzaklık kimdi arkadaşlar? Dalga boyu. O zaman B dediğim arkadaşlar dalga boyu. C'ye bakacak olursam, şimdi arkadaşlar burada da bir tam dalga yok mu? Çukur, tepe. Yine burası bana kimi verecek? Dalga boyunu. O zaman C dediğim şey de kim olacak yine? Dalga boyu. Bakarsak şıklara arkadaşlar Adana olduğunu görüyoruz. Yanılgıya da düşüreceğin yer şurası. Derslerde de bunu açıklamıştık arkadaşlar. Bir tam dalganın olduğu kısmı da yine o uzaklığa dalga boyu denir diye. Şimdi diğer sorumuz bakalım. Uzanım zaman grafiği şekildeki gibi olan periyodik bir dalganın işte demiş genliği dört metre, periyodu iki saniye, dalga boyu iki metredir. İfadelerinden hangileri kesin doğrudur? Şimdi arkadaşlar uzanım zaman grafiğinde dalga boyunu kesinlikle bu grafiğe bakarak söyleyemem arkadaşlar. Genliğe bakalım dört metredir. Bakalım şimdi genlik dediğim şey denge noktasına olan maksimum uzaklıktı kaç? iki arkadaşlar, dört metre değil. Bunun cevabı iki metre olmalı. Birinci öncülüm yanlış. Periyodu iki saniyedir. Periyot dediğim bir tam dalganın oluşması için geçen süreydi. Bir tam dalganın oluşması için geçen süre burada kaç arkadaşlar? iki. O zaman ikinci öncülüm doğru.
Dalga boyu iki metredir. Şimdi arkadaşlar bana verdiği bir bilgi yok. Ben burada sadece periyodu biliyorum. Hızı verseydi evet dalga boyunu bulabilirdik. Ama bu grafikten dalga boyunu bulamam arkadaşlar. O yüzden üçüncü öncülüm içinde bir şey diyemem. Kesin doğruluk periyodu iki saniye olur. Yani cevabım yalnız iki Bursa olur arkadaşlar. Uzanım zaman grafiğine dikkat edelim. Hangi grafiği vermiş? Benden ne istiyor? Şimdi farklı bir grafiğimiz var. Bir ortamda oluşturulan dalgalar şekil bir ve şekil ikide gösterilmiştir. Birinci şeklimiz, ikinci şeklimiz. Buna göre şekil bir ve şekil ikide oluşturulan dalgaların frekansı eşittir. Şimdi arkadaşlar burada bu sefer zaman ekseni olmadığı için frekansla ilgili bir yorumda bulunamam. Birinci öncülümü gönderdim. Şekil birde ve şekil ikide oluşturulan dalgaların dalga boyları eşittir. Bakalım arkadaşlar eşit mi? Bir tam dalga için mesafesine bakıyorum. bir, iki, üç, dört. Dalga boyu burada dört arkadaşlar. Şekil iki için bakıyorum. Başlangıç, bitiş. bir, iki, üç, dört. O zaman bu ikisi birbirine eşit, doğru arkadaşlar. Üçüncü öncülüm şekil ikideki dalgaların genliği daha büyüktür. Bakalım daha mı büyük? Birinci şekil için bakarsam denge noktasına olan maksimum uzaklık iki birimken, ikinci şekil için bakacak olursam denge noktasına olan maksimum uzaklık üç birim. Evet, şekil ikinin genliği şekil birin genliğinden büyük arkadaşlar. O zaman üçüncü öncülüm doğru. Cevabımız arkadaşlar bir ve iki. Hangi şekil? iki ve üç. Pardon, bir nereden çıktı arkadaşlar? bire çarpı yapmışız, bir iki diyoruz. Cevap iki ve üç. Ne yaptık? Grafikten e, frekansı söyleyemeyeceğimizi söyledik. Daha sonra da dalga boylarını hesapladık. Başlangıç bitiş dört, başlangıç bitiş dört birbirine eşit. Genlikte neydi? Denge noktasına olan maksimum uzaklıktı. Onu da ikisine baktığımız zaman şekil ikinin üç birim, şekil birin de iki birim olduğunu gördük arkadaşlar. Fizik dersinde öğrenciler dalgaların oluşumu ile ilgili aşağıdaki örnekleri veriyor. Bizler de arkadaşlar ne yaptık? Dalgaların oluşumunda önce soru cevap kısmında sizden örnekleri aldık. Buradaki örnekler çoğu sınıfımızda söylenmişti. Bakalım hatırlayacağız mı?
X, denizin üstünde rüzgar esmesi denizde dalga oluşturur. Y, çaldığımız gitarın teli ortamda dalga oluşturur. Z, fay hatlarındaki kırılmalar yeryüzünde dalgalar oluşturur. Hangi öğrenciler doğru örneklemeler kullanmıştır diyor. Birincisine bakacak olursam denizin üstünde rüzgar esmesi denizde dalga oluşturur. Doğru arkadaşlar, su dalgası örneği. Çaldığımız gitarın teli ortamdaki dalga oluşturur. Evet, ses dalgası. Fay hattındaki kırılma yeryüzünde dalga oluşturur. Bu da arkadaşlar neydi? Deprem idi. O zaman üç arkadaşım da ne yapmış? Doğru örneklemeler kullanmış. Aynı sizlerin vermiş olduğu örnekler gibi. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi yüz üç virgül bir megahertz ve doksan dokuz virgül beş megahertz frekanslarından yayın yapan K ve L radyo istasyonlarının kullandığı dalgalarla ilgili üç tane öncül vermiş. İfadelerinden hangileri doğrudur? Bir de bana ek bilgi vermiş. Radyo dalgaları ışık hızıyla yayılmaktadır. Birincisine bakalım. K'den yayınlanan dalganın dalga boyu daha büyüktür. Şimdi arkadaşlar bana neyi vermiş? Frekansı. O zaman şöyle yazsam. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Aynı ortamda olduğu için bunların hızları birbirine ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. Yani hızı burada sabit düşünebilirim. K'nın frekansı yüz üç nokta bir. L'den büyük mü arkadaşlar? Büyük. Şimdi frekansı büyük olanın bu eşitliği, yani hızın sabitliğini koruması için arkadaşlar dalga boyunun düşük olması gerekiyor. Frekansı büyük olan kimdi? K. O zaman K'dan yayınlanan dalganın dalga boyu daha büyük değil arkadaşlar, daha küçük olmalı. Birinci öncülüm yanlış. L'den yayınlanan dalganın periyodu daha büyüktür. Şimdi arkadaşlar periyot ve frekans arasındaki ilişki neydi? İkisinin çarpımı bire eşitti. E, periyot demek de bir bölü frekans demek değil midir? O zaman frekansı küçük olanın periyodu büyük olma durumunda. E, L'ye bakacak olursam frekansı düşük mü? Evet. O zaman periyodu daha büyüktür arkadaşlar. İkinci öncülüm doğru.
Üçe bakalım. Her iki radyo istasyonu aynı dalga boylu dalgalar yayınlamaktadır. Hayır, ne dedik? Frekansı büyük olan küçük dalga, frekansı küçük olan da arkadaşlar daha büyük bir dalga yayınlayacaktır. Muhakkak bu tarz sorularda formülü arkadaşlar yerine yazıp büyüklük küçüklük durumlarına bakalım. Cevabımız yalnız iki, o da Bursa olacaktır arkadaşlar. Soruya dikkat edelim. Eşleştirmeleri yaparken mutlaka formülü yazıp bakalım, üşenmeyelim arkadaşlar. Dalgaların özellikleriyle ilgili aşağıdaki ifadeler veriliyor. Bu ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci öncülüm, bir dalganın frekansı artarsa birim zamanda oluşan dalga sayısı da artar. Frekans dediğimiz şey zaten neydi arkadaşlar? Birim zamanda oluşan dalga sayısı. İkisi de aynı. Birinci öncülüm doğru. Bir ortamda oluşturulan dalganın frekansı artarsa dalga tepesi arasındaki uzaklık azalır. Şimdi arkadaşlar bir ortamda dediğine göre burada hızım ne olacak? Cevap alamıyorum tabii, duyamıyorum size. Hızım sabit olacak. E dalganın frekansı artarsa. Şimdi hız sabit kabul edersem, frekansı artarsa iki dalga tepesi arasındaki uzaklık lambda değil miydi? O zaman lambdanın bu eşitliği sağlaması için azalması gerekecek. O zaman ikinci öncülümde ne oldu? Doğru. Üçe bakalım. Bir dalganın periyodu artarsa aynı sürede oluşan dalga sayısı artar. Hayır arkadaşlar. Periyot dediğim şey bir tam dalganın oluşması için geçen süre. O yüzden üçüncü öncülüm yanlış arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki, yani C H. Burada yine kimlerden tanımları bilmem gerekiyor. Tanımları bilmezsem soruyu yanlış yapma olanağım çok yüksek. Yukarıdaki ifadeler doğruysa yanındaki boşluğa D, yanlışsa Y yazıldığında yukarıdan aşağıya doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Bakalım. Bir dalganın frekansı kaynağına bağlıdır. Evet arkadaşlar, dalganın frekansı kaynağa bağlı. Aynı zamanda kim kaynağa bağlıydı? Periyot dediğinizi duyuyorum gibi. Duymuyor da olabilirim.
Dalga hareketinde enerji iletilir fakat ortam molekülleri ilerlemez. Ne geliyordu aklıma? Meksika dalgaları. Bu da arkadaşlar ne oldu? Doğru. Cep telefonu sinyallerini dalgalara örnek olarak verebiliriz. Doğru arkadaşlar. Bunun da örneklendirmesini elektromanyetik dalgaları anlatırken yapmıştık. Yani yukarıdan aşağıya bakacak olursam üç doğru ile sizi uğurluyorum arkadaşlar. Cevabımız Adana. Yine fizik dersi, yine fizik dersi. Bakalım ne olmuş bu sefer. Fizik dersinde öğretmen dalgaların özellikleriyle ilgili bir etkinlik yaptırıyor. Bir öğrenci konuyla ilgili boşluklu bir ifade kullanıyor. Diğerleri ise ifadedeki boşluğu dolduruyor. Bakalım ne demiş öğrenci? Dalga hareketinde dalga üzerindeki bir noktanın denge konumuna olan maksimum uzaklığına denir demiş. Neydi arkadaşlar bu? Genlik idi. Denge noktasına olan maksimum uzaklığım genlik idi. Şunu sorabilirdim. Maksimum uzaklığına genlik denir. Genlik ile doğru orantılı olarak değişir. Bu kim olacaktı arkadaşlar? Enerji. Genliği fazla olanın enerjisi fazlaydı. E, bu diğer kısımları soracak olsaydı frekans neydi? Bir saniyede oluşan dalga sayısı, periyot neydi? Bir tam dalganın oluşması için geçen süre, dalga boyu neydi? Ardışık iki tepe ya da iki çukur arasındaki mesafeydi. Bu soru üzerinden de toplam beş soru çözmüş olduk. Okul zamanına benzedi arkadaşlar. Zil çalacak. Hadi bir soru bir soru. Hoca on soruyu dizdi olduk gene. Devam edelim. Yukarıdaki tanımlar aşağıdaki büyüklüklerle eşleştirildiğinde hangi büyüklük açıkta kalır? Bir tam dalganın oluşması için geçen süre biraz önce söyledik. Kimdi bu arkadaşlar? Periyot. Birim zamanda oluşan dalga sayısı kimdi bu? Frekans. Frekans birimi kimdi? Hertz. Dalga üzerindeki bir noktanın denge konumuna olan maksimum uzaklığı, bu da kimdi arkadaşlar? Genlik. Kim kaldı açıkta arkadaşlar? Adana şıkkımız deprem. Evet arkadaşlar, şimdi diğer sorumuza bakalım. Bir ortamda oluşturulan dalgalar bir saniye sonra şekil birdeki konumdan şekil ikideki konuma geliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci öncülüme bakalım. Dalgaların genliği üç metredir. Genlik dediğim neydi arkadaşlar? Denge noktasında olan maksimum uzaklıktı.
Denge noktasını çizdim arkadaşlar. Maksimum uzaklığa bakacak olursam arkadaşlar burada bir birim. Şuradakine dikkat edelim. Bir kare kenarı bir metredir. O zaman buradaki genliğim bir metre olur. Yani üç metre değil arkadaşlar, bir metredir. Birinci öncülüm yanlış. Dalgaların frekansı iki hertz'tir diyor. Bakalım öyle mi arkadaşlar? Bir saniye sonra şekil birdeki konumdan ikideki konuma geçiyor. X eşittir V çarpı T'den. X'im neydi? Buradaki aldığım yol. bir, iki, üç, dört. Hızı bilmiyorum. Geçen süre arkadaşlar bir saniye. Hızım buradan ne gelir arkadaşlar? dört gelir. Hızı biliyorum. Dalga boyunu da biliyorum. O zaman artık frekansı hesaplayabilirim. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Hızım buradan neydi arkadaşlar? dört. Dalga boyuna bakacak olursak başlangıç bitiş bir, iki, her birimde bir metre olduğundan iki metre çarpı frekans. Frekansı bulmak için gerekli matematiksel işlemleri yaparsak frekans eşittir dört bölü ikiden arkadaşlar iki hertz çıkar. Yani ikinci öncülüm arkadaşlar doğru. Dalgaların dalga boyu iki metredir. Evet, demin burada hesapladık zaten iki birim. Her birimde bir metre olduğundan iki çarpı birden arkadaşlar iki metre doğru. Yani cevabım iki ve üç arkadaşlar. Hangi şık o da? Edirne şıkkı. Bu sefer de uzanım zaman grafiği vermiş arkadaşlar. Bakalım sorumuza. Uzanım zaman grafiği verilen şekildeki periyodik dalganın ifadelerinden hangisi kesin doğrudur demiş arkadaşlar. Periyodu sekiz saniyedir. Periyot dediğim neydi? Bir tam dalganın oluşması için geçen süreydi. Şimdi arkadaşlar buraya bakacak olursam şuraya kadar şu kısım bir tam dalga, şurası da yarım mı? Yani bir buçuk dalgayı on iki saniyede. Bir buçuk tam dalga. Bunu şey olarak yazalım. üç bölü iki. Bir buçuk dalga üç bölü iki olarak yazalım. Dalgayı on iki saniyede alıyorsa bir tane dalgayı kaç saniyede alır? Bir tane dalgayı kaç saniyede alacak? Şimdi arkadaşlar burada bir doğru orantı var. İçler dışlar yaparsak üç bölü iki çarpı x eşittir on iki lambdaya.
X'in önündeki katsayıyı her tarafı bölersek üç bölü ikiler gitti. Lambdalar gitti. X eşittir. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Şuradaki lambdaları da götürelim. Şuradan gerekli sadeleştirme işlemini yaparsam üçü üçe böldüm bir, on ikiyi üçe böldüm dört. X eşittir dört çarpı ikiden arkadaşlar sekiz saniye. Peki benim bu x dediğim şey ne? bir buçuk tam dalgayı on iki saniyede alıyorsa bir tam dalgayı kaç saniyede dediğim şey benim neyimdir? Periyodumdur arkadaşlar. O zaman periyot kaçmış? sekiz doğru. Dalga boyu otuz santimdir. Arkadaşlar uzanım zaman grafiğinden dalga boyunu hesaplayamam arkadaşlar. O yüzden ikinci öncülümü geçiyorum. Genliği on beş santimdir. Soruya bakacak olursam maksimum uzaklık vermiş bana on beş. O zaman genliğim on beştir arkadaşlar. Doğru. Cevap bir ve üç olacak. Bakalım hangi şıkkımıza da Denizli. Burayı istersen üç bölü iki yazma, bir buçuk olarak da yaparsan gerekli işlemleri, matematiksel işlemleri yaptığında yine aynı sonuca varacaksın. Bu şekilde olursa senin için işlem kolaylığı daha çabuk olur. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Bir ortamda oluşturulan periyodik dalgaların ard arda gelen dört dalga tepesi arasındaki uzaklık altmış santim ölçülüyor. Buna göre bu dalgaların dalga boyu kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar neyi vermiş? dört dalga tepesi. Benim dört dalga tepesi dediğim şey üç tane dalga boyuma eşittir. O zaman üç dalga boyu kaçmış arkadaşlar? altmış santimse bir dalga boyunu bulmak için her tarafı üçe bölersek dalga boyu buradan altmış bölü üçten arkadaşlar yirmi santim çıkar. Cevabımız Bursa. Hı, sorumuz gitti bir geldi. dört dalga tepesi dediğimiz şey neye eşitti? üç dalga boyuna. üç dalga boyu altmış ise bir tane dalga boyunu bulmak için ne yaptım? Önündeki katsayıyı her tarafı böldüm. <coughs> Hertz birimi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Hepinizin oradan Ceyhan dediğini duyar gibiyim arkadaşlar. Neydi? bir bölü saniye aynı zamanda hertz demek idi. Peki bu Kimin birimiydi diyecek olursam arkadaşlar aklımıza kim gelecek? Frekans, frekans, frekans. Devam edelim. Birimler de demek ki önemli miymiş arkadaşlar? Önemliymiş. Aynı ortamda yayılan K, L ve M dalgaları şekildeki gibidir. Buna göre dalgaların dalga boyları lambda K, lambda L ve lambda M arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır? Ne yapacağım arkadaşlar? Her bir dalganın dalga boyunu bulacağım. Başlayalım bakalım M'den. Başlangıç ve bitişi çizdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Lambda M arkadaşlar altı. L'ye bakalım. Başlangıç ve bitiş arası bir, iki. Lambda L eşittir iki. K'ya bakalım. Başlangıçla bitişi çizdim. bir, iki, üç, dört. Lambda K eşittir dört. E bu sıralama artık ne oldu? Çok kolay bir vaziyet aldı. Sen artık bunu yapabilirsin. Lambda M büyüktür lambda K'dan. Lambda K da büyüktür lambda L'den. M büyüktür K, o da büyüktür L'den. Bakalım hangi şıkkımız lambda K büyüktür, şey M büyüktür K'dan, K da büyüktür L'den. Cevabımız Adana olarak gözüküyor. Dalga boylarını yazdıktan sonra direkt büyüklük sıralaması yaptık. Bir ortamda oluşturulan periyodik dalgaların ardışık beş dalga tepesi arasındaki uzaklık yirmi santim olarak ölçülüyor. Buna göre dalgaların dalga boyu kaç santimdir? E kim vermiş sana gene beş dalga tepesi? beş dalga tepesi demek neydi? dört tane dalga boyu. Her zaman tepenin bir eksiği kadar dalga boyuna sahiptim. O zaman dört dalga boyum kaçmış arkadaşlar? yirmi. dört dalga boyum yirmi ise bir tane dalga boyunu bulmak için önündeki katsayıya her iki tarafı böldüğümde dalga boyu burada yirmi bölü dörtten arkadaşlar beş santim olur. Dikkat edelim. Tepeyi mi vermiş, dalga boyunu mu? Tepe verdiyse bir eksiği dalga boyunu verecek. Şimdi arkadaşlar soru çözümlerimiz bitmiş bulunuyor. <laughs> Çok sevindiniz büyük bir ihtimalle. Lütfen sizler de burada çözdüğümüz soruları defterlerinizde çözerseniz Anlamanız o kadar fazla hızlı olacaktır. Çözmeyip oturduğumuz yerden bir taraftan telefonla oynayıp, bir taraftan yemek yiyip, bir taraftan da WhatsApp'tan arkadaşlarımızla grup halinde konuşmalar, telefon oyunları olursa burada anlattığımızın hiçbir önemi olmayacaktır. Lütfen sizler de elinizden geleni yapın. Birlik içinde olursak bu süreci çok güzel atlatacağımıza inanıyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.